Cinema dörtte eğitim setinde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selim. Geçen videoları izlediyseniz programın genel hatlarından bahsettikten sonra bu bölümlere hızlıca bir değinmiştik. Şimdi birazcık daha bu temel objeler, spline'lar ve nurbs'lere değinmek istiyorum. Hemen buradan temel objelerin bu bölümündeyken mouse'umu bırakıyorum ve bunu klasör halinde buraya çekiyorum ki rahat bir şekilde hangisini kullanıp hangisini kullanmadığımızı görelim. Birazcık farklı objeler üzerine çalışmak istiyorum. Sürekli küpten örnek verdik. Örneğin bir tane huni gibi, huni gibi bir objemiz var. Bunu ekleyelim. Ve buradan object menüsüne gelelim. Gördüğünüz gibi çeşitli değerleri var. Top radius, bottom radius. Top radius arttırdığım zaman gördüğünüz gibi üst kısmı ile alakalı değerler. Bottom radius ise alt kısmı. Bunu mesela şekli direkt değiştirebiliyoruz. Şuradan yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Yine segment değerlerini atayabiliyoruz. Burada şimdi caps bölümü var. Caps kapaktır arkadaşlar. Yani kapağı olacak mı olmayacak mı diye. Bunu kapattığımız zaman gördüğünüz gibi cismin artık bu bölümü açık hale geldi. Ve bu bölümleri kapattı. Bunu açıkken şurada mesela ne kadarlık bir kapak, yani kapaktaki segmentleri belirliyoruz. Ve bakın burada yuvarlama dereceleri. Top ve bottom. Top, top dediğim zaman şu üst kısmının yuvarlamasını görüyor ve ne kadardan yuvarlayacağım. Bir radius değeri istiyor bizden. Bunları arttırdığım zaman yüksekliğini de gördüğünüz gibi cisim artık farklı hale geliyor ve altta yine aynı şekilde açtığımız zaman tabi altta segment tek olduğu için pek fark göremeyeceksiniz ki işlemler yapılabiliyor. Bunu hemen kenara çekelim. Farklı bir objemizi daha ekleyelim. Şuradan e, bir tane tube objesi ekleyelim. Gördüğünüz gibi farklı bir obje. Burada bakın buradaki noktalardan da hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Buradaki değerlerden de genellikle ben şu noktaları kullanırım. Bakın burada içten yükseltirsiniz. Değerini arttırırsınız. Yine içten arttırırsınız. Boyutunu ayarlarsınız. Buradan çeşitli değerler yapılabilir. Buradan segmentleri, segmentleri ayarlarsınız. Slice penceresi var. Slice penceresi bunun hani bu yüz seksen derece, pardon üç yüz altmış derece dönen bir obje. Bunun derecesini ayarlamamızı sağlıyor belli bir derecede. Buradan slice açtığımız zaman sıfırdan yüz seksen dereceye kadar dönüyor. Bunu arttırabilir, azaltabilir veya başlangıç değerine herhangi bir derece verebilirsiniz. Buradan bu işlemleri yapabiliyorsunuz burada. Ee, yine torus objesi var. Torus objesi de yine e, benzer özellikleri gösteriyor. Bakın buradan çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz. Objeleri değiştirebiliyorsunuz. Şuradan arttıralım. Yine aynı bakın object menüsünde yine aynı özelliklere sahip. Slice menüsüne geldiğimiz zaman yine bir kesit atabiliyoruz buna. Bunun dışında size iki obje arasındaki farkı göstereceğim. Bir küre objemiz, bir de burada silindir denilen bir objemiz var. Şimdi küre objemize yani Chamfer'dayken segmentleri azalttığımızda olanı biliyorsunuz. Bu şekilde hemen hemen benzer bir şekilde oluşuyor ve şuradan mesela objenin görüntüsünü değiştirme şansımız mevcut. Ancak buna segment eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi cisim küreye doğru gidiyor. Bu, bunda ise platonikte ise durum biraz daha farklı yine bakın. Burada da bir tip var. Ve bu tipi belirlediğiniz zaman Şöyle hemen belirleyelim ve spline'ları görmeniz için display menüsünden Quadratic Shaded Lines'ı seçelim. Bakın buraya artık segment eklediğim zaman bu cismin haline segment ekliyor. Küreyle karıştırmamız gereken en büyük nokta orası arkadaşlar. Şimdi bunu şu şekilde çekelim sahnemizden. Burada bahsedeceğimiz üç tane daha var. Şimdi figürden bahsedelim. Figür, insan figürü olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey, yani önemli olan kısım, burada pek bir özellik gözükmese de bunu make editable, yani klavyeden C tuşuna bastığımız zaman bir ağaç yapısına dönüştüğünü göreceksiniz. Burada mesela sol ayak, sağ ayak, buradan işte üst kısımdan kollar, baş, boyun ve bel kısmını göreceksiniz. Affedersiniz, neresi oluyorsa artık orası. Bu tarz işlemler yapabilirsiniz. Yani basit bir insan figürü sunuyor size. Yine burada Landspace denen bir özellik var. Landspace yani çok, ben açıkçası fazla kullanmam bu özelliği ama çok basit bir şekilde tasarımlar yapmanızı sağlıyor. Hemen şuradan bakın, arttırdığım zaman bana bir dağ figürü oluşturdu. Burada yine özelliklerinden bakın. Ne kadar fazla segment eklerseniz o kadar daha gerçekçi bir görüntü elde ediyorsunuz. Burada ne kadarlık olacağını görüyorsunuz. Burada işte find row yine artırıp azaltarak değerlerini görüyorsunuz. Burada skala değerimiz var. Yani ne kadar yayılacak. Burada deniz seviyesinden yüksekte mi altında mı, yani deniz seviyesinden ne kadar orantılı olacağını görüyorsunuz. Ve burada bakın Shape, şu değerler zaten yapısını belirtiyor işte ne tarz olacağını. Bu sıfırdan kalsın bizim için, sıfır. Bizim yaptığımız tasarımıydı. Hangi ekranda olacak? Ve şimdi bakın burada Shape, yani Spectral diye bir özellik var. Buna tıkladığımız zaman bu artık normal bir obje, yani düzlemdeki bir obje olmaktan çıkıyor ve gördüğünüz gibi komplike bir şekil oluyor. Bunu ufaltalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bundan ne yapabilirsiniz? Bir taş olabilir. Farklı şeyler, objeler, mesela dağdan bir animasyon hazırladığınız zaman dağdan düşen bir kaya parçası haline getirebilirsiniz bunu. Ve bu şekilde kullanılır. Hemen diğer objemize bakalım. Burada bakın Relief diye bir objemiz var. Bunu seçelim. Bunu seçtiğiniz zaman hiçbir şey gelmeyecektir ekrana. Fakat object menüsüne baktığınız zaman sizden bir texture, yani bir resim isteyecektir. Siyah beyaz bir resim. Hemen bunu seçelim. Şuradan hemen ben siyah beyaz resmimi ekleyeyim. Ve bakın buraya eklediğim zaman çok farklı bir şekil çıktı. Hemen bunu tabii siyah beyaz dengesinde olması lazım. Ben bendeki resimde ters siyah beyaz dengesi. O yüzden resmi ters çeviriyorum. Şimdi buradan arkadaşlar Relief'teyken bakın şurada segmentleri arttırıyorum. Ne kadar fazla segment o kadar fazla. Ve görüntünün netliği için bunu ayarlıyorum. Şuradan yükseltliğini düşürüyorum. Benim için ufak bir kabartma yeterli. Şuradan yine segmentleri arttırıyorum. Bottom level artsın mı azalsın mı diye. Şuradan mesela top level. Şunu arkadaşlar yaptığım zaman gördüğünüz gibi hemen çok kısa bir sürede elimdeki resmi üç boyutlu hale getirebildim. Yani üç boyutlu tam olarak algılamasa da bir kabartma haline getirebildim. Bir Atatürk portresini direkt aktarabildim buraya. Bunu ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bir duvar modelleyeceğiniz zaman herhangi bir şey, mesela bir eski Mısır'a ait bir piramit Piramit modelliyorsunuz diyelim. Bir yazılar vardır. O yazıların ismini tam hatırlayamadım şimdi. O yazıları mesela hızlı bir şekilde bununla modelleyebilirsiniz. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi null objemiz var. Bu klasör yapısı. Klavyeden Alt G tuşuna bastığım zaman buraya gelen objeler yine buradan da tanımlanabiliyor. Bunu tıklıyorum örneğin. Buradan hemen bir isim verelim buna. Objeler diye. Ve bunları buraya atalım. Artık bunlar bir grup haline geldi. Artık burada yapılacak bütün işlemler onlara da yapılacaktır. Bunları hemen temizleyelim. Ve spline'larla NURBS'lere birazcık bakalım. Çünkü bunlar hep iç içe kullanılıyor. Burada sarıyla gösterilen spline'ları biz çizeriz. Maviyle gösterilenler ise hazır spline taslaklarıdır. Örneğin bir rectangle. Bunun dışında bir tane çiçek. Bunların her biri hazır hazırdır. Fakat bunların dediğim gibi render aldığı zaman herhangi bir işleme tabi tutulmaz. Çünkü herhangi bir cisim değerleri yok. Yani geometrik, şek geometrik şeklinde sabittir. Cisim değildir bunlar. Bunları ne yaparız arkadaşlar? Şuradan circle ekledik örneğin. Şuradan hemen extrude NURBS vardır. Extrude NURBS kendisine atılan her şeyi bizim verdiğimiz değer kısmını artırır. Örneğin şuradan hemen circle'ın değerini de arttırabiliriz. Örneğin bir ring yapalım, bir yüzük yapalım. Şunu arttıralım. İç değerini de arttıralım. Önce artık bu yüzük oldu ve bir kalınlığı var bunun. Şuradan extrude NURBS'e de bakın. Çeşitli şeyler var. Yapılsın mı yapılmasın mı kapak bölümleri. Şuradan mesela none dediğimiz zaman bakın şurada arka tarafında kapağı yoktur onun artık. Ve şuradan da none diyelim. Gördüğünüz gibi iki tane halka verdi bana. Şuradan ya da hangi tarafa doğru yapılacağına bakabilirsiniz. Şuradan bakabilirsiniz. Z ekseninde yapıyor. Bunları sağlayabiliyorsunuz. Bunlar caplensin. Şimdi arkadaşlar Extrude NURBS'e birkaç şey daha atalım ve nasıl çalışacağını görelim. Bir tane rectangle'ımız var. Rectangle'da yine Extrude NURBS'ün içine atalım. Gördüğünüz gibi üstte olanı alıyor. Biz ama altındaki hepsini, yani sürekli Extrude NURBS, Extrude NURBS'lerle çalışmak istemiyorsak burada Basic'te arkadaşlar, affedersiniz, Object bölümünde Hierarchical diye bir seçenek var. Bunu seçtiğimiz zaman altına atılan bütün spline'ları bütün spline'ları bu şekilde atacaktır. Örneğin buraya bir tane çiçek ekleyelim ve çiçeğe de koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi hepsinde extrude işlemini gerçekleştirecektir. Extrude NURBS ile alakalı kafanızda bir soru kaldığını düşünmüyorum. Hemen diğer NURBS'lere bakalım. Şurada Loft NURBS var. Hemen bunu atalım. Gördüğünüz gibi ekranda hiçbir şey yok. Hiçbir şey atmadı ekrana. Hemen iki tane circle ekleyelim. Bu şekilde. Ekledikten sonra bu iki circle'ı şu şekilde tutup Loft NURBS'ün içine attığım zaman gördüğünüz gibi şu an için bunların ikisini uzattı. Şu an için bir fark göremezsiniz. Bakın mesela ben circle birim buydu. Bunu şu şekilde küçültüp azalttırabiliyorum. Ama mesela komplike bir yapı haline getireceğiz. Ben çiçek aldık. Çiçeğin boyutunu şöyle ufaltalım. Ve bunu da Loft NURBS'ün içine atalım. Gördüğünüz gibi cisim bu şekilde doğru artık yavaş yavaş gidiyor. Şu şekilde ufaltmaya devam edelim. Ve içeri doğru verelim bunu. Gördüğünüz gibi cisimde bir değişme oldu. Şu circle'dan mesela arttıralım biraz. Affedersiniz. Yani geri alalım.
Şuradan bu şekilde arttıralım. Flower'daymış. Şuradan arttırdık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın kapı açılmaya başladı. Hatta şu ikisini birazcık ileriye doğru taşıyalım. Daha gerçekçi yapı elde etsin bize. Şurada bakın geldi. Burada başka neler ekleyebiliriz? Bir tane şundan ekleyelim. Bu vida tarzı, vida somon tarzı bir şey ve bunun boyutunu iyice arttıralım. Şu şekilde. Daha sonra bunu da Loft NURBS'ün içine atalım. Anlaşıldığını düşünüyorum Loft NURBS'ün. Hani geçişler yapmamızı sağlıyor bize spline'ler arasında. Farklı estetiksel değerlere ulaşmamızı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi bakın segment değerleri vardır. Bunlar cismin ne kadar kusursuz olacağını görmemizi sağlar. Bunu mesela üç yaptığım zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey yok ya. üç yüz dört yüze geldiğim zaman gördüğünüz gibi artık cismin ne kadar daha şey olduğunu görebiliyorsunuz. Örneğin mesela şunu şöyle hatta birazcık daha uzatalım. Ve içine başka herhangi bir şey daha ekleyelim. Ne ekleyelim? Bir tane daha çiçek ekleyelim. Burada dikkat etmeniz gereken hepsinin aynı düzlemde olmasına dikkat etmeniz ki daha basit, daha güzel şeyler elde edebilirsiniz. Şimdi arttıralım. Bunu içeride yapalım. Bakın mantık şudur. En alttaki en başta kalır. Yani en alttaki gördüğünüz gibi şu şekilde gidiyor hiyerarşi. Bunu buraya attığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı elde ettik. Bu şekilde çevirelim. Ve klavyeden shift tuşuna basılı tutarak böyle keskin tam dereceli dönüşler yapalım. Ve artık vazo mu yaparsınız ya da farklı tasarımlarda mı kullanırsınız? Bu da hazır olmuş olur. Şunu da şu şekilde çekelim. Diğer NURBS'ümüz Little NURBS. Little NURBS'ü zaten daha önce kullanmıştık. Direkt anlatırken bunu anlatmıştım. Bir bardak tasarımı. Little'ı kullanırken genellikle şekilde sağdan görüntüyü kullanırım. Çünkü direkt yani bir eksenle çevireceği için hemen bunun için bu spline'lardan kullanmayın ya bu spline'ları kullanırız. Ya bir Bezier ya da elimizle çizelim. Bak şurada. Bu şekilde bir şey çizelim. Bunun sıfırdan başlaması önemlidir bizim için. Şu şekilde gelsin. Şöyle garip bir şey çizelim. Şöyle. Bu işlemi yaptıktan sonra biraz düzeltme işlemleri yapmamız gerekir cismin kusursuzluğu için. Örneğin şu bölümü aldık. Ve bakın bunun şu an hangi eksende bizim için sıfır olması lazım? Y ekseninde sıfır olmaları gerekiyor. Ben Y ekseninden sıfırı seçtiğim zaman hepsi sıfıra inecektir. Şu eks, şunun benim için sıfırda olması lazım dedi. Sıfırda. Gayet güzel. Yani şurada şurada da x eksende de bunu sıfırlayalım. Şöyle aşağı doğru indirelim. Bu tamam. Şimdi hemen şunu şöyle aşağı indirelim. Bu şekilde attığım zaman bakın burada hiçbir şey yok aslında. Normal bir spline çizdim. Bunu Little NURBS'ün içine attığım zaman bu şekilde bir şekil elde ettim. Gördüğünüz gibi ne kadar basit bir şekilde. Ve bunun en güzel tarafı nokta modundayken noktalarla çalışabiliyor olmam. Bakın mesela ben buradan açıp kapayabilirim. Şu noktaya gelip yine yukarı aşağı ya obje derinlik verebilirim. Bu tarz işlemleri buradan hala gerçekleştirebiliyorum.
Ki arkadaşlar Cinema dört D'nin çok güzel bir özelliği, nokta modundayken mesela buraya sağ tuş tıkladığınız zaman bu noktayla yapabileceğiniz işlemlerin hepsini burada görebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özelliktir. Örneğin mesela keskin dönüşler mi yapsın? Şuradan hard dersem birazcık daha keskindir. Soft dersem daha yumuşak bir dönüş, daha yumuşak bir geçiş yapacaktır bana. Şuradan şöyle seçelim. Şuradan noktamızı seçtik. Şöyle dışarı doğru bir ovallik verelim. Gördüğünüz gibi şimdi şunu arkadaşlar render ettiğimiz zaman hafiften böyle parçalı, şuraların böyle dalgalı olduğunu göreceksiniz. Bakın. Şimdi hem aradan şey de çıkaralım. HyperNURBS'ı de çıkaralım. HyperNURBS'ün içine bunu attığımız zaman bakın cismi kusursuzlaştırdı. Daha yumuşak bir tasarım verdi. Şuradaki hataları giderdi ve birazcık daha ovalledi cismimizi. Bunu birazdan birazcık daha detaylı olarak anlatacağım. Hemen şunu da şöyle çekelim kenara doğru. Şöyle. Şimdi başka nelerimiz kaldı? Sweep NURBS'tan bahsedeceğiz ve Bezier NURBS'tan bahsedeceğiz. Hemen bir Bezier NURBS'ı açalım. Bezier NURBS açıldığı zaman bana bu şekilde bir bölüm veriyor. Ve nokta moduna geçtiğim zaman burada çeşitli noktasal değerler vardır. Şuradan hemen sayıdan shrink yapalım. Burada bizim asıl önemli olan kısmımız şey arkadaşlar. Bu noktalarla çalışmıyoruz biz. Bizim çalıştığımız noktalar birazcık daha farklı noktaları vardır bunun. Model modundayken. Hatta şunu kapatalım, daha net görelim. Beziers arkadaşlar çok daha farklı, komplike bir işlem yapmamızı sağlar. Yani nokta modundayken bakın bu noktalar normal bizim spline'ımızın noktaları değiller. Yani normal poligon noktalarımız değil. Bizim bu cismi otomatik olarak verdiğimiz noktalar. Yani mesela şu noktaları seçip böyle <clears throat> içeri doğru bir de şöyle yana doğru kaydıralım. İçeri doğru vermeyelim de. Şuradan şunu seçtik. Şöyle kaydettik. Şuradan şu bölümü seçtik ve böyle kaydettik. Ve bunları henüz bakın Make Editable yapmadan yaptım bunları. Şu şekilde yukarı kaldıralım. Ve bakın bunlar bizim spline'ımızın, yani poligonlarımız değil, poligon noktalarımız değil. Bunlar normal cismin noktaları. Bunu nereden anlıyor arkadaşlar? Bakın klavyeden C tuşuna bastığımız zaman ve şuradan line dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şimdi gözükmeye başladı poligonlarımız. Bu Beziers bu şekilde. Bezier. Ben pek fazla kullanmam bunu. Genellikle araba modellemeleri için kullanırlar. dört ekranda birden çalışıldığı zaman daha rahat geldiği için. Şimdi kalan son bölümümüz artık Sweep NURBS. Sweep NURBS için şu ekrandaki cisimleri gereksizleri hemen şuradan şöyle kaldıralım. Görünmesinler. Sweep NURBS arkadaşlar kesitle çalışır. Şimdi hemen onu kesitini çizelim. Fakat kesit çizerken şu ekranda perspektif ekranındayken çizmenizi tavsiye etmem. Top ekranına gelelim. Hemen şuradan Beziers'tan bir tane çizelim. Mesela bir tren yolu olsun bizim için. Şöyle kaldıralım. Bu bizim için bir tren yolu. Şurada duruyor. Bir de bizim neye ihtiyacımız var? Ayrıyetten bir tane daha tren yoluna ihtiyacımız var. Hatta şunu şöyle olduğu gibi şu bölüme taşıyalım. Pardon. Model modundayken şöyle taşıyalım. Benim bir tren yoluna ve tren rayına ihtiyacım var. Hemen onun için spline daha çiziyorum. Şuradan şöyle başlayalım.
Pardon, yanlış parmağını almışız. Elle çizimi almışız. Hemen şuradan Browser'ı alalım. Şuradan başlasın örneğin. Yani komplike olmasın o kadar. Şöyle gelsin. Şuraya kadar gelsin. Buradan şöyle ufak bir şey gelsin. Raylarımız olsun. Şurada yine aynısı olsun. Bunları birazdan düzelteceğim için o kadar özenerek yapmıyorum. Şuradan yine şöyle gelsin. Şurada artık şöyle bir yukarı çıkış verelim. Şöyle. Şurada şöyle bir kesit olsun. Yukarı doğru çıksın. Ve şöyle bir çatımız olsun. Galiba şu şekilde bir yapı çizdik. Diyeceksiniz ki bu nedir, ne, ne olacak diye. Şöyle hemen çekelim. Sıfır noktasına. Nokta moduna geçelim. Hemen şu noktalarımızı düzeltelim. Şu noktaları seçelim. Şöyle yine taşıyalım. Şimdi benim için önemli olanlar şu noktaların sıfırda olması. Şuradan sıfırlayalım. Pardon. Yanlış eksende sıfırladık. Şurada sıfırlanması lazım. Yanlış eksende şu nokta şu eksende sıfır. Pardon, yanlış ekseni sıfırlamışım. Şu an Y ekseninin üstte Z ekseninin sıfırlaması gerekiyordu. Pardon. Ne oldu? Bizim oranımız farklıydı, doğru. Bu birazcık bu şekilde olacak ama artık arkadaşlar uğraşacağız bununla. Şöyle geri alalım. Şuradaki objem kaymış benim biraz. Şöyle, şöyle seçelim. Şöyle çekelim. Burada bir tane noktayı seçelim. Diyelim. Noktayı da şöyle alalım. Yani bu sadece basit bir taslak olarak düşünün arkadaşlar. O kadar komplike değil de bunların ikisini de sweep NURBS'ün içine atalım. Ne olacağını görelim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bana bir yapı oluşturdu. Bu nedir? Bu track arkadaşlar komplike olmayan bir tren yapısıdır. Örnek veriyorum mesela şu şekilde bakın. İlk yolladığımız kesit bizim. İkinci yolladığımız ise değer. Ya hangi kesitte ne kadar ilerleyeceğini gösteriyor. Bu şekilde bir tasarım yapabiliriz. Bunun dışında şimdi Extrude NURBS'i hemen, pardon HyperNURBS'e hemen birazcık daha bahsedelim. Neler yapabileceğinizi görün. Şöyle hemen atalım bunu. Şuradan hemen küp objesi alalım. Küp objesini hemen şuradan segment ekleyelim. Ve make editable yapalım. Hemen şuradan yüzeydeyken seçelim. Seçim yapalım.
Dışarı doğru klavyeden D tuşuna basarak dışarı doğru bir extrude arkadaşlar. Bakın yukarı aşağı değil, sağa sola veriyorum. Şöyle verdim. Daha sonra klavyeden I tuşuna basıp bevel içeri doğru bir extrude veriyorum. Şöyle. Daha sonra yine D tuşuna basarak şu şekilde yine I tuşuna basarak şöyle bir şekil verelim. Şimdi arkadaşlar bakın bunu bu cismi bu şekilde görüyoruz. Bunu şimdi HyperNURBS'ın içine atalım. Yani HyperNURBS sadece şeylerle çalışmaz. Yani kübü bunun içine attığımız zaman gördüğünüz gibi yumuşatma işlemi gerçekleşiyor. Bakın bu kadar keskin köşeli değil artık. Şu kübü mesela şu yüzeyini ben birazcık daha arttıralım. Şuradan mesela pardon. Şuradan seçim aracındayken şu bölümü dışarı doğru extrude'leyelim. Şimdi şu bölümü extrude'leyelim. Şurayı yapalım. Şuradan birkaç tane daha alan seçelim. Burayı da extrude'leyelim. Şimdi arkadaşlar bakın extrude NURBS'teyken bu şekilde görünüyor cisim. Şurada hatta biraz farklı şeyler yapalım. Gördüğünüz gibi cisim bu şekilde görünüyor. Bunu şimdi şuradayken bunu kapatalım ve cismin orijinal haline bakalım. Cismimiz orijinalde bu şekilde duruyor. Fakat ben HyperNURBS'ı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi cisim artık bu şekle geldi. Ve gördüğünüz gibi bakın şuradaki yumuşatma oranı çok güzel böyle. Yani bunu tasarımda yapmaya kalksam çok sıkıntılı olur. Hemen bunu daha böyle anlaşılabilir bir örnek verelim. Şöyle hemen yine iki tane küp objesi alalım. Evet, küp objeleri hatta bir tanesi silelim, içini özdeş şekilde çoğaltalım. Şu küp objemizdeyken, obje bölümündeyken şu değerlerini hemen düşürelim. Model bölümüne gelelim. Hemen iki tane minder yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Şöyle. Buradan bakın fillet sekmesini seçtim. Seçtim ve bakın burada bir radius değeri aldı artık. Bu, bu şekilde yapabileceğiniz bir minder. Orada programı birazcık kasmaya başladı. Çok aşırı derecede poligon olduğu için şunları sileyim. Şimdi hemen bir tane daha küp objesi attım. Bu arada ezan da okunuyor arkadaşlar. Bunun hemen fillet'ını kapattım ve bunu HyperNURBS'ın içine atıyorum. Buyurun, evet. Bunu attığım zaman hemen şuradan değerlerini ayarlayalım. Yani bizim cismimize uygun hale gelsin. Şuna segment ekleyelim. Şuradan boyutunu düşürelim birazcık. Belki segmentlerini arttıralım. Sonra mesela arkadaşlar buradan çeşitli fillet yapalım. Fillet'ını kaldıralım. Şuradan HyperNURBS'teyken şu değerlerini arttıralım.
Hangisinin daha, daha zevkli buna siz karar verin arkadaşlar. Ben genellikle bu şekilde hyper'larla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü farklı değişkenlerle, yani farklı değerlerde atmayı sağlayabiliyorum bu sayede. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında anlatmadığım herhangi bir NURBS kalmadı. Circle'ları zaten bunları kurcalaya kurcalaya öğreneceğiniz şeyler. Bir sonraki bölümde artık buradaki objelere değineceğiz. Array objesi, atom array objelerine zaten ara ara kullanmıştım bunları. Bir sonraki videoda bunlara değineceğiz. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.